Son 20 yılda malzeme bilimi teknoloji alanında çığır açtı. Isı, ışık, nem ve pH gibi şartların değiştirilmesiyle istenilen şekli alan hafızalı metal alaşımlar yaygın olarak kullanılıyor. Söz konusu metal alaşımlar fiziki şartlara göre şekil değiştirebiliyor, kıvrılıp katlanabiliyor. Metal alaşım homojenleştirme sırasında hangi şekle gelmesi arzu edilirse o şekli alıyor. Buna ek olarak elektrik akımı, manyetik alan veya kimyevi bir uyaran tarafından tetiklenen metal alaşım istenilen şekline geri döner. Bilindiği gibi madde katıdan sıvıya, sıvıdan da gaz formuna geçebilecek şekilde yaratılır. Bu dönüşüm tersine çevrilebilir olduğundan buhar halindeki madde sıvı ve katı haline dönebilir. Şekil hafızalı metal alaşımlarda bu değişim katı, sıvı ve gaz haline dönüşmeden gerçekleşir. Bu hadise kristallerin dizilim düzeninin değiştirilmesiyle gerçekleşir. Şekil hafızası olan en meşhur alaşım titanyum nikeldir. Bu ürünün pahalı olması sebebiyle demir, alüminyum ve bakır bazlı alaşımlar üzerinde farklı ülkelerde çok sayıda akademik araştırma yapılır. Bir bakıma teknolojinin geleceği bu malzemelerin geliştirilmesine bağlıdır. Dijitalleşmede ve robotik teknolojide sensörler önemli bir rol oynar. Bu alıcıların geliştirilmesinde şekil hafızalı alaşımlardan istifade edilir. Malzemelerdeki bu hususiyet bilim insanlarının ilgisini çekmiştir. Günümüzde bu tür malzemeler havacılık ve uzay çalışmalarında, optik, tıp, elektronik, tekstil, robotik ve araştırma aşamasında olan soğutma teknolojilerinde kullanılır. Şekil hafızalı malzemelerden tıbbi uygulamalarda kalp ve damar cerrahisinde yaygın bir şekilde istifade edilir. Damarlara stent takma işlemi şekil hafızalı alaşımlarla gerçekleşir. Bu malzemeler biyomedikal olarak organizmaya uyumludur. Bu uyumluluk her geçen gün artar. Mesela pahalı titanyum nikel alaşımına bakır ilavesinin organizmaya zarar vermediği gösterilir. Stent tekniği kalp ve damar cerrahisi yanında prostat rahatsızlıklarında da kullanılır. Şekil hafızalı metal alaşımla üretilen bir stent, damar tespit edilerek kılavuz ve bir baloncuk yardımıyla tıkalı damara yerleştirilir. İstenilen konumdaki stent, şekil hatırlama özelliğinden dolayı şemsiye gibi açılır ve kapalı olan damarda veya boşaltım sisteminde sıvı akışını normal hale getirir. Bu teknikle kandan pıhtı toplama işlemi de gerçekleştirilir. Bu sayede beyin ve kalp damarlarını tıkama riski taşıyan pıhtı ve yağ zerrecikleri gibi büyük moleküllü yapılar tutularak damardan bertaraf edilir.
Şekil hafızalı malzemeden yapılan kolonoskopi ve endoskopi cihazları geleneksel vücut tarama mekanizmalarının yerini alacak gibi görünüyor. Dişlere takılan düzeltici teller de şekil hafızasına sahip metal alaşımdan yapılmıştır. Vücut ısısında istenilen şekli hafızasında tutan metal alaşım çene ve dişlerin düzeltilmesinde kullanılır. Gözlük çerçevelerinde de elastik yapıda şekil hafızalı alaşımlar kullanılır. Gözlüğün çerçevesi her esneme durumunda ilk aldığı şekli hatırlayarak eski haline döner. Bu sayede çerçevede eğilme veya kırılma olmadığı gibi kişiye rahat hareket etme imkanı da sağlanır. Hafızalı malzemeler giyim ve tekstil endüstrisinde de kullanılır. Giyilen kıyafetler vücut sıcaklığıyla birlikte arzu edilen şekli alarak vücut ölçülerine uyar. Bu durum pamuk lifleriyle nitinol hafızalı alaşımın birlikte dokunmasıyla üretilen bir kumaş yardımıyla olur. Bu özel kıyafetler itfaiyeciler tarafından da kullanılır. İtfaiyeci sıcağa maruz kaldığında sırtındaki özel kıyafetin dokularının sıcaklıkla büzüşen metal dokuyla birlikte sıklaşarak itfaiyeciyi %30 daha iyi koruduğu tespit edilmiştir. Şekil hatırlama tersine çevrilebilir olduğundan soğukta dokusu sıklaşan kumaşlar da tasarlandı. Isı kaybeden kumaştaki ince metal karışım kumaşı büzerek gözeneklerini küçültür, böylelikle vücudun ısı kaybı önlenir. Hafızalı alaşımlar kış şartları için savunma sanayinde, araştırma ekipmanlarında ve tarımda kullanılabilir. Kainatın işleyişinde İsmi Hafiz'in muhteşem tezahürleri dikkati çeker. Bitkiler ve hayvanlar görevlerini unutmadan yerine getirir. Güneş, ay ve gezegenler yörüngelerinden sapmaz. Kainat kader programına göre işletilir. Her şey hıfzedilir. Hiçbir şey kaybolmaz. Vazifesini tamamlayan canlı ve cansızlar zahiri vücutlarını bırakıp gizlenir ama manaları ve manevi vücutları muhafaza edilip sonsuza mal edilir. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.